Ve oradan olabildiğince yukarı olabilir abi. Bir yukarı olabilir. Bir yukarı olabilir. Ha şurası. Eri.
İpli mi vereyim sana?
Ha işte bu kablodan ver.
Biz o gün, o gün gerçekten tarihin en kötü müdüre, İl Milli Eğitim Müdürü'ne yazdım. Kime yazdım?
Ben buradayken biraz harika bir şey yaptım. Gitti. Böyle küçük şeylerle beni çok benim yaşamda, beni yaşam.
Kadir.
Yine kaç koyun ediyor, ayakta uslanır, hiçbir şey sormuyor.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Aynı zamanda Şırnak, Ses Şube ve Tarım Orkan Sen'den arkadaşlar da burada. Da hepimize ders niteliğinde toplumsal vicdanı harekete geçirecek, aynı zamanda Kürt halkı üzerinde de travma yaratan bir acı ve gözyaşını hissettiren, ona götüren bir açlık greviyle başladı.
Aynı zamanda dayanışma içerisinde olduğumuzu göstermek için ziyarette bulunduk. Ee, iki bin on dokuzdan beri e, biliyoruz ki bu iki bin on dokuzda gerçekleşen bu durum sadece bireysel bir suç değil, otuz sekiz çocuğa cinsel istismar ve taciz suçlaması sadece bireysel bir suç değil. Aslında sistemin çürümüşlüğünün de bir göstergesi olduğunu biliyoruz. Her zaman bundan sonra da çocukların sesi olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımızın direnişini tekrardan selamlıyoruz. Emeğinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Bu kadar güçlü bir şekilde sürdürmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Güvende değil, hala her gün onlarca çocuk tacize, istismara uğruyor. Hasan arkadaşımız o günde Eğitim Sen adına ve okulun rehber öğretmeni olarak şu tepki ortaya koydu. Çocuğun güvende olmadığı bir dünyada yaşıyorsak o zaman sorumluluk hepimizindir. Bizler Mesut Aslan arkadaşımızdan o gün görevi devraldık.
Ji bo me qedr û qîmet e, pîroz e ev nobet.
Ji ber ku polîtîkayên qirêj ên şerên taybet li erdnîgariya Kurdistanê de ne hema niha dest pê kiriye, ne hema li ser van zarokên me yên li Cizîra Botanê de bi taybetî hatiye dest pê kirin. Ev salan e ev şerê ku li erdnîgariya Kurdistanê de dest pê kirî heta niha çi desthilatdariyên hatîn li ser kar dewlet rêve birîn li vî welatî de polîtîkayên şerên taybet li ser zarokên me, li ser jin, li ser xwezayê, bi tevahî li ser nirxên gelê me domandîne.
Di mehkemeyê de me dît ev tacîzkar li ser Segrîsê tevlê mehkema bûbû, wê çaxê çûbû Stenbolê. Pir rehet bû, pir bi xwe bawer bû, weka tişkî nekiriye, wisa tevgerê wî çê wî.
Em ê dîsan vê dê hevalên xwe re rê hevalên xwe re bimeşîn. Ji ber ku ev nobeta hat henê hatî destpêkirin şexsiyeta mamoste Mesûd de şaxa Şirnexê em pîroz dikin.
Be dadgeh be çi be em dixwazin ew jî karê xwe pêk bînin û rê li ber van tiştên nebaş bê girtin, cezayekê mayînde û ji îro pê de hêvîdar in ku bûyerên bi vî awayî ne liha ne jî li tu deverê vî welatî em ne seh bikin ne jî bibînin.
Welat kişî de bi vî nişeyî ev însan hene. Şikil şikil xwe derdixin hemberî me. Yek jê çi ye? Em bêjim bi mada hişberê xwe derdixin hemberî me, bi tacîzê ez bêjim xwe derdixin, bi fuhûşê xwe derdixin hemberî me. Ji bo vê kedê, ji bo vê tekoşînê bişkînin vî tişta dikin. Em jî wek Şaxa Mêrdînê bi hevalê xwe re ne.
Şırnak'ta yine bu ülkede adaletin olmayışına, hukukun olmayışına, halen çocuklarımızın korunamıyor oluşuna, halen kadınlarımızın korunamıyor oluşuna bir tepkinin ifadesi. Normal şartlarda bir ülkenin hukuk devletinin yapması gerekenler, bu ülkenin hep beraber kendi çocuğunu koruması gerektiği bir yerde bunların uygulayanların tekrardan aynı okullara gidip çocuklarla yan yana kalmamasını gerektiren uygulamalar karşısında bunun cezasızlık uygulamaları, bunu meşru görme uygulamaları e, beraberinde ne yazık ki adalet nöbetlerine oturma ihtiyacını doğuruyor.
Birlikte daha güçlü bir gelecek kuracağız. Çok teşekkür ediyorum.
Cizre istismar davasını biz Eğitim Sen olarak hem merkezden hem şubelerimizle birlikte en başından beri takip ediyoruz. altı yıldır devam eden bir dava ve soruşturma süreciyle karşı karşıyayız. Belki buradaki pek çok arkadaş biliyor ancak bir kez daha bu süreçte yaşanan adaletsizliği buradan tekrar tekrar ifade etmek gerekiyor. altı yıllık süreç içerisinde mahkeme salonlarında on sekiz yaşını geçtiği gerekçesiyle çocukların tekrar tekrar istismar sürecini anlatmak zorunda kaldığı bir mahkeme sürecine tanıklık ettik. Yine adaletin yok sayıldığı bir ülkede değil, adaletin bir bütün olarak işletildiği, eşit, özgür ve demokratik bir yaşamın kurulduğu ve eşit, özgür, demokratik bir toplumun inşa edildiği bir süreç olacak. Dolayısıyla biz Eğitim Sen olarak da başta Cizre istismar davası olmak üzere tüm bu süreci yakından takip edeceğimizi, demokratik toplum inşasında da bir bütün olarak kalıcı barışın, onurlu bir barışın sağlanması, demokratik bir toplumun inşa edilmesi için de tüm mücadelemizi şubelerimizden genel merkeze kadar devam ettireceğiz. yirmi Kasım'daki duruşmada da Eğitim Sen olarak burada olacağız. Çocukların yanında olmaya, çocukların mağduriyetine karşı adaletin tesis edilmesi için mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Ben bir kez daha Şırnak şubemizin başlatmış olduğu adalet nöbetini Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu adına tekrar saygıyla selamlıyorum ve teşekkür ediyorum.
Hocam ben telefonu alabilir miyim? Gerek spas.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!